Göze göz, dişe diş savunmalısın geçimlere ulaşmak hedefin ise. Köleler kafeste gardiyan hayat ama unutma ki yakışmaz sana. Negatife razı kalmak, batmak, kara kara rüyalara dalmak, inanmak, yenilgiye mahkum olmak. Dönen oyunlar peşindeki gölge ise güneşin sanma sakın. Elbet bir gün kararır, içindeki çiçek sararır. Hüsran yanına kar kalır, bu savaşı baştan başlatılır unutma. Gülerek gelir, gülerek gelir aynen, anlayınca gerçekleri duyarsın. Kin düşünür, bunalım takılır, kırılır, çığırır. Elbette ki yıkılır, dağılır, paramparça duyguların dağılır. Kafes içinde binlerce köle, hayat adında bir gardiyan. Umutsuzluk çare değil, gerekir kuvvet. Göze göz, dişe diş, başarırsın elbet. Kafes içinde binlerce köle, hayat adında bir gardiyan. Umutsuzluk çare değil, gerekir kuvvet. Göze göz, dişe diş, başarırsın elbet. Kafes içinde binler.